CSS konu anlatım serisine hoş geldiniz. Bu videoda selection'ı göreceğiz. Selection sözde öğesini göreceğiz. Nedir selection sözde öğesi? Mesela ben buraya bir tane paragraf oluşturdum. Şu şekilde lorem ipsum olsun. Gördüğünüz gibi benim burada tüm paragrafım gözüküyor ve ben bunu seçtiğim zaman böyle mavi bir renk oluşuyor ve içerisindeki yazılar beyaza dönüşüyor. Selection sözde öğesiyle biz bunları değiştirebiliyoruz, bunun stilini. Hadi hemen gelin görelim. Ben buraya geldim ve P yazdım. Buraya iki nokta koyup selection yazdım. Ve süslü parantezlerimi açıp kapadım. Buraya gelip background yazıp buraya istediğim rengi yazıyorum. Mesela sarı olsun. Bu şekilde gördüğünüz gibi ben artık bir yazıyı seçtiğim zaman arka plan rengi bunun sarı oluyor. Buraya gelip ben color da yazabilirim. Color'lar da mavi olsun. Bu şekilde bir stilimiz oluştu. Ben bu şekilde bunu yapabiliyorum. Veya ben buraya bir tane de div bloğu oluşturdum. İçerisine bir tane daha lorem ipsum yaptım. Şu şekilde. Sadece paragrafı seçtiğim için <clears throat> sadece onlara uyguladığım stiller geçerli oldu. Ama ben buradan paragrafı silersem, iki nokta selection yazarsam sadece, bundan sonra benim tüm yazılarım bu şekilde buraya yazdıklarımı uygulayacaklar. Hadi gelin buna birazcık daha örnek yapalım. Mesela buraya bir tane H1 etiketi ekleyelim. Buraya da lorem ipsum olsun. Buraya H2 ekleyelim. Burası da lorem ipsum olsun. H3, H4 diye gidelim bu şekilde. Bu şekilde bir daha lorem ipsum. Buraya da H4 yapalım. Bu da son olsun. Ben buradan bunu silmeyelim. Şu şekilde kopyalayıp yapıştıralım. Bu P etiketimi etki etsin. Bu benim div etiketimi etki etsin. Bu benim H1'ime, bu H2'ye etki etsin. Bu da H3'e etki etsin. Bir tane daha koyalım. Bu da H4'e etki etsin. En son H4 düzenle dersem. Evet. Buradan şimdi bunların renklerini değiştirelim. Bu mavi olsun. Bu tekstin rengi de beyaz olsun. <clears throat> Şu şekilde bu kırmızı olsun. Bu da sarı olsun yazımızın rengi.
Arka plan rengimiz yeşil olsun. H2'de color rengimiz de black olsun. Yani siyah. Buradan gelip burası purple olsun. Yazımızın rengi kırmızı olsun. Bu da pink olsun background rengi. Bundaki yazı da bu da pink olsun. Görelim ne olacak. Bu şekilde benim bir web sitem var şu anda. Hadi gelin bunları seçelim en üstten itibaren. Bu şekilde ben en üsttekini ne seçmiştim? Arka plan rengi sarı ve text'in rengi de maviydi. Alttakine geçtim. Bu benim div etiketim. O nasıldı? Background rengimiz mavi ve textimizin rengi de beyazdı. O şekilde oldu. H1 etiketime geldiğim zaman gördüğünüz gibi arka plan rengi kırmızı oldu ve benim textimin rengi de sarı oldu. Bir aşağı daha gelelim. Bu da benim background'um green oldu. Color'ım siyah oldu. Bu şekilde ben istediğim tüm selection'ları yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi en aşağıdaki de kayboldu. Bu ne işe yarayacak derseniz kendi sitenize uygun veya markanıza uygun renkler yapabilirsiniz bu şekilde. Mesela atıyorum McDonald's. Benim buraya baktığım zaman aklıma McDonald's geldi mesela, nedendir bilinmez. Ama bu şekilde biz bunları yapabiliyoruz. Belki işinize yarar. Bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere.